Genital siğil, mantar enfeksiyonu, çıban ve deri enfeksiyonlarının olduğu yere, etkilenen bölgeye incir yaprağının sütünü sürerek bunlardan kurtulabilirsiniz. Doğal yoldan şekeri düşürme etkisi olan incir yaprağı, diyabet hastaları için çok yararlıdır. İncir yaprağı sayesinde, insülin kullanan diyabet hastaları, daha az insülin dozuna ihtiyaç duyar. Meyveler arasında en yüksek lif özelliğine sahip incir, hemoroid, basur hastalığına da faydalıdır. İncir yaprağı nasıl kullanılır? Varis tedavisi için, beş bardak suya, beş adet incir yaprağı atıp beş dakika kaynatın, bir su bardağı içip, geri kalanı ılıdıktan sonra varisli bölgeye sürün, yirmi bir gün sonra ara ara bu yöntem uygulanabilir. Bronşit tedavisi için, üç adet incir yaprağını ve iki su bardağı suyu tencereye koyup on beş dakika kaynattıktan sonra yaprakları çıkarıp, bu suyu için, dilerseniz balla tatlandırabilirsiniz. Kanser hastaları ile kalp ve damar hastalıkları olan, incir yaprağı çayı hazırlayıp içebilir, ayrıca, günlük olarak taze incir yemeye devam etmelidirler. iki incir yaprağını çiğneyip yutmak, ülser tedavisinde yardımcı olur. Basur, hemoroid hastalığından muzdaripseniz, dört su bardağı suya, üç incir yaprağını atıp, en az on beş dakika kaynatın, ocaktan alıp soğumaya bırakın, yaprakları çıkarıp, bu suya oturun veya, basur olan bölgeye sürün. İncir yaprağını dahili olarak kullanmak isterseniz, öncelikle yaprağını güneş altında kurutmalısınız. İncir yapraklarını kuruttuktan sonra kalın damarlarından ayırıp ufalayın, ufaladığınız incir yaprağı kurularını bir kavanoza koyun, serin ve kuru yerde saklayın, yaprak kurularını çorbanıza veya yemeklerinizin üzerine ekleyerek tüketin, üç ay devamlı kullanımda faydasını göreceksiniz. Yüksek tansiyonu düşürmek için, iki su bardağı suya, üç incir yaprağı atıp on beş dakika kaynatın ve her gün için. Zona hastalığı için, iki su bardağı suya, üç ila dört incir yaprağı atıp birkaç dakika kaynatın ve soğumaya bırakın, yaprakları içinden alıp, içine bez batırıp, bu bezi zona hastalığı olan bölgeye sürün. Ülser ve mide rahatsızlığınız varsa, incir yaprağı tüketebilirsiniz. Kabızlık problemi olan kişilere de incir yaprağı çok faydalıdır. İncir yaprağı tokluk hissi verdiği için, kilo şikayeti olan kişilere de yardımcı olabilir. İncir yaprağını çiğneyerek, ülser ağrılarınızı hafifletebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir